Herkese merhaba, ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi damat bohçasını yapacağız ama böyle e, bir iki eksiğim var. Yani sonradan ben aslında bunu tekrar tamamlayacağım ama alışveriş videosunu çektiğim için dedim neler var, neler aldım. Büyük bir çoğunluğunu dediğim gibi online alışverişten yaptım. O konuda size fikir olsun diye, işte nasıl yapıyorum, nasıl konuyor, neler konuyor, onlarla ilgili fikir olsun diye. Çünkü kargoda bekliyorum, ürünler gelmedi vesaire. O yüzden video gecikmesin diye çekeyim dedim. Umarım keyifle izlersiniz ama videoya başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup bir de zil işaretini açarsanız her pazar saat on ikide yüklediğim videoları kaçırmamış olursunuz. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi ben ilk olarak bavuldan başlayayım istiyorum. Ondan sonra bavulu açacağım. İçine koyulacakları koyacağız. Ben bavulu Trendyol'dan aldım. Şöyle yine etiketiyle geliyor. Çok bir şey yazmıyor gerçi. Kullanım koşulları falan filan yazıyor. Troya diye geçiyor. Trendyol'a direkt Troya olarak yazsanız çıkar. Sponsorlu değil kesinlikle. Hani ben kullandığım için size de fikir olsun diye. Zaten genelde çoğu kişi gelin bohçası, damat bohçası için falan almış. Altında öyle yorumlar vardı. İrfan da aynısının pembesinden aldı. İkimizinki böyle kombin olsun dedik. Sonra hani kullanmak için ikimiz de böyle hani aynısını kullanmış oluruz. Güzel olur diye düşündük. Ben siyah aldım. O da pembe aldı. Böyle rose gold gibi bir renk. Hani pembe dediğim. Bu şekilde siyah aldım. Bunu dışında damat şeklinde süsleyeceğiz inşallah becerebilirsem. Şu etiketini keselim. Ee, sağlamlığı konusunda bu arada öyle çok aşırı bir sağlam değil ama fiyat performans olarak iyi gibi gözüküyor. Hani tekerleklerinde çok bir sıkıntı ben göremedim. Şöyle yaptığınızda da hani e, üstten sadece bir yumuşaklık var ama buradan bir darbe aldığında biraz sert gibi geldi bana. Yani problem olacağını sanmıyorum. Bir tek işte havaalanında falan bir denemek lazım. Orada böyle atıyorlar ya gelişine. O yüzden orada bir zarar gelir mi gelmez mi ona bakmak lazım ama otobüste falan filan hiçbir problem olacağını zannetmiyorum. Ürünleri yaklaştırarak göstereceğim zaten. En son bittiğinde içini de yine gösteririm. İki bölmesi var yine normal bavullar gibi. Bir tanesi şu şekilde lastikli bir kısım var. Bir tane de altına ürün koyabiliyorsunuz. Kilitlediğiniz bir kısım var. Ben bu kısmı büyük ihtimal kullanmayacağım. Sadece şu diğer lastikli kısmı kullanacağım ama lastiğini kapatır mıyım? Belki de kapatırım, bilmiyorum. Şöyle lastiği açılabiliyor. Daha yakından mı gösterseydim size? Daha yakından göstereyim bavulu. Şu şekilde lastikli kısmı var. Bu şekilde içinden geçirip kilitleyerek kapatabiliyorsunuz. Şöyle lastikli kısmı. Bu kısmı da bu şekilde açılıyor, kapanıyor. Yine bunu da kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde iki tarafı da kilitleyerek kullanabiliyorsunuz. Bence bayağı kullanışlı içi olarak. Bavulu doldurmaya başlayalım. Şimdi ben ürünleri tek tek göstereyim. Ondan sonra kurdeleleme işlemine geçelim. İnşallah doğru söylemişimdir. Yani şey yapacağım ben. Gelin bohçası aynı şekilde olmayacak. Yine gelin bohçasını açarım, görürsünüz. Benimkiler yani ürünlerin kendi zaten yani yaklaşık kutulu ambalajda olduğu için ben şey düşündüm. Hani böyle siyah kurdeleyle sarayım, hani hediyemsi olsun en azından diye.
Ürünleri kurdele yapacağım sadece. Yani üstüne kurdele geçeceğim. O kadar hani içine sereceğim ben. Gelin bohçası bir tık daha farklı olacak. Benim bildiğim en azından, gelince göreceğiz yani. Bu arada işte içine ne konurdan başlayalım. Mesela ilk pijamalarla başlayabiliriz. Ee, aslında ürünleri göstereceğim için sizi bir tık daha yakın alayım. Ondan sonra bavul düzenlemeye geçelim. Daha mantıklı olacak bence. Ürünler biraz parlayabilir. Dediğim gibi yakından göstereceğim. Büyük bir çoğunluğunu online'dan aldım. Online'dan almakla ilgili hani benim ürünlerimden bir probleminiz olmaz diye düşünüyorum. Ben hani memnun kaldım açıkçası. Hani kargolar problemli gelmedi. Birincisi Süven'den bir yazlık bir kışlık, yani bir uzun kollu bir kısa kollu pijama aldım. Ee, düğmeli. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şu şekilde düğmeli. Altı uzun ama ikisinin de altı uzun. Bunu da aynen bu da aynı şekilde düğmeli. Bu uzun kollu olanı olması lazım. Yine bu şekilde düğmeli. Süven'den ben memnun kaldım. Güzel yumuşaklar vesaire. İrfan da sever diye düşündüm. Yani ilk serimiz pijama diyebiliriz. Yani bunları mesela işte bohçada olsun diye bir şeyler konmasın. Mesela ben içine koyduğum her şeyi hem İrfan kullanacak. Hoş geldin. Sen eksiktin çünkü. Hepsini tüy yapacağım. Çünkü hani e, İrfan istemediği bir şey almadım yani. Sormadan hiçbir şey almadım. Bu da benim size tavsiyem olsun. Sormadan bir şey kesinlikle almayın. Ondan sonra e, pijamalar dediğim gibi e, Süven'den alabilirsiniz. Güzeldi. Penti'dekiler de güzeldi ama çok içime sinmedi benim. O yüzden pijamayı Dagi, Süven buralardan online şekilde bakabilirsiniz. Çok uyguna geliyor. Ondan sonra neye geçelim? Takımlara geçelim. Bir üst, bir alt takım ve ayakkabı var. Ben şöyle hediye paketleriyle koyacağım Pierre Cardin'inkini. Kendi hediye paketi çok güzel çünkü hoşuma gitti. Sadece kıyafeti koymaktansa. Şöyle göstereyim. Kahverengi bir pantolon aldım Pierre Cardin'den. Bedenini doğru bilmeniz gerekiyor bu arada. Bunlar çünkü mesela şey olduğu için yani damat bohçasına konacak, sonra işte denenmeyecek, evlenince kullanılacak vesaire falan. O yüzden bedenini iyi seçmeniz gerekiyor. O konuda çok emin olun çünkü değişim iadeler otuz gün falan sürüyor. Bunları hesaba katmanız lazım. Daha sonra gömlek var. Ee, ona uysun diye aynı şekilde kahverengi pantolona şöyle bej uzun kollu bir gömlek aldım. Kısa kollu gömlek İrfan çok fazla giymiyor ama giyiyorsa bir uzun bir kısa gömlek de alabilirsiniz mesela alternatif olarak. Pierre Cardin'den ben mesela online aldım. Mağazada dolaşırken görmüşsünüzdür. Ee, online'dan yani bir tık daha uyguna aldım diyebilirim. Yani böyle çok aşırı bir fiyat farkı yoktu evet ama indirimden çok daha güzel düşürebiliyorsunuz. O nedenle ben Pierre Cardin'in online'ına bakmanızı mutlaka öneririm bu takım için ve aynı zamanda Polo'nun e, online kısmı da daha uygun oluyor. Mesela mağaza çok pahalıydı. Online kısmı bir tık daha uygundu. O yüzden bu giyim kısmını online'dan bakmanızı mutlaka öneririm. Daha sonra çok güzel bir şey var. Ben bunu AliExpress değil, yani AliExpress zannederek şey yaptım. E, hepsi burada yurt dışına, nasıl diyeyim, yurt dışından ürün getiriyor. Aynı AliExpress gibi. O şekilde sipariş ettim. Dedim gümrük vergisi vesaire bir şey öderim. Ödemedim. Sizin de aklınızda olsun, hani öyle bir tereddütünüz varsa. Hem de bir haftada geldi. Yani Türkiye'deki siparişlerim bir haftada gelmiyor ve o kadar güzel ambalajlı geldi ki. E, bu makası ayrı aldım. Bunu Trendyol'dan aldım. Bu da hem saç hem sakal makası olarak geçiyor. Hydra yazsanız Büyük ihtimal çıkar. altı inçmiş. Bu altı inç bence yeterli. Ondan sonra saç sakal bakım setine geçelim. Mükemmel. Şöyle hem kutusu gözükmüyordu. Böyle güzel bir kutu da geldi. Hem de şöyle bir kese de geldi. Kesesi gözüküyordu gerçi. Ben keseli gelir diye düşünmüştüm. Ekstra kutu da geldi. O da benim için güzel avantaj oldu. İçinde neler var onu göstereyim. Şöyle yine kılıflı bir tane tarak var. Bu sakal tarağı. Çift taraflı, biri ince böyle biri kalın. Şöyle yakından göstereyim. Bu tarak. Sonra saç tarağı var. Şu şekilde yine şöyle saç tarağı var. Bunlar ahşap ama böyle dandik ahşap değil yani. Böyle elleyince kıtır kıtır olmuyor. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Ondan sonra bu da yine sakalla ilgili bir şeydi galiba, hatırlamıyorum. Şöyle bir şöyle bir yine tarak. E, tarak seti yani bu üçünden oluşuyor aslında ve ambalajlaması çok güzeldi. E, o yüzden aldım ben. Bu arada fiyat söylemiyorum çünkü fiyat dönem dönem değişiyor. Ben e, hani hepsini parça parça aldım. Ay ay aldım. Bir oturuşta hepsini almadım açıkçası ama babalar günü indiriminde çok indirim olmuştu. Anneler günü indiriminde çok indirim olmuştu falan. Onları mutlaka takip edin bence. Ben onları birazcık takip etmiştim. O yüzden şimdi fiyat söylersem yanıltıcı olur. Fiyat o yüzden söylemiyorum. Hani marka bazlı gidiyorum ve online aldığım için hani siz de online almaktan korkmayın diye de bunları paylaşıyorum. Hani ben tereddüt etmeden aldım. Yani bir kısmını tereddütlü aldım. Bütün ürünlerim sıkıntısız geldi diyebilirim yani. Makası da koyalım. O yüzden online almaktan çeyiz için, bohça için çekinmeyin bence. Onu söyleyeyim ama sığmadın sen. Neden sığmadın? Ondan sonra ayakkabı var. Ayakkabıyı videoda görmüşsünüzdür. Bej olanın hem numarası yoktu hem de İrfan'ın takıntısı var. Yani şey böyle işte ayakkabım kirlendi, ayakkabım pislendi falan diye. Açık renk dedim daha çabuk kirlenir. O nedenle dedim koyu renk alayım, hiç riske girmeyeyim. Şöyle koyu renk, oradaki beğendiğimin aynısı ayakkabı aldım. Dışı böyle süet. Güzel, benim çok hoşuma gitti. Ben zaten bu ayakkabıları inanılmaz beğeniyordum. Böyle bir türlü almak fırsatı olmamıştı. Bohçaya almak kısmetmiş. Bu şekilde ayakkabıyı da hallettim. Son olarak küçük küçük şeyler kaldı. Dediğim gibi cüzdan, ben eksik neler söylememiştim dediğim gibi değil. Cüzdan setiyle terlik eksik sadece şu an bunlara eklenecek. Bir de böyle küçük e, bulabilirsem güzel böyle keseli havlu bakıyorum. Düz havlu var, böyle keseli havlu bakıyorum. Biz bornoz seti koymayacağız. Koyacaktık normalde ama böyle gelin damat birleşik olarak oluyor ya. Öyle almaya karar verdik. O yüzden gelin damat bohçasının içine bornoz konmayacak. O yüzden bulursam böyle güzel küçük havlu, sabun, böyle ufak ufak şeyler arasına koymayı planlıyorum. Instagram'dan paylaşırım. Oradan bakabilirsiniz. Son halini illaki paylaşırım. Ee, dediğim gibi eksikler şimdilik kafamdakiler bu kadar. Ne eklerim ne çıkarırım bilmiyorum ama büyük ihtimal değişmez yani. Bu kadarlık olur. Zaten bavula daha fazlası sığmaz. Orta boy bu arada benim aldığım. Gelin bohçası da yanında set çantası ile birlikte kabin boy olan gelecek. Görürsünüz zaten, beraber açarız onu da. Dediğim gibi bavulları bu şekilde ayarladık. Biz diğer kalanlarla devam edelim. Şimdi diğer kalan tıraş makinesiyle devam edelim. Yani tıraş makinesinden yani biz anlamıyoruz. Bunu kesinlikle sormadan, istediği bir şey olmadan almayın bence. Tozlanmış birazcık. Ben bazanın altına kaldırıyorum bunlar tozlanmasın. Yine de bir tık tozlanmış. Bu Philips'in One Blade Pro olarak geçiyor.
Eğer almak isterseniz aklınızda fikir olarak bulunabilir model olarak. Bunu istedi benden. Hani ben anlamadığım için hani hangisini istiyorsun diye sordum. Öyle yapın yani, hani evet gönlünüzden geçeni koyun ama ben bunu bunu alacağım. Sen hangisini beğeniyorsan bana söyle, ben onu alayım diyebilirsiniz. Aranızda bu samimiyet vardır diye düşünüyorum. Çünkü boşu boşuna kendi beğendiğinizi alıp para harcamanın ve boşa gitmenin bir manası yok bence. O yüzden bu şekilde yapabilirsiniz. E, tıraş makinesini bu şekilde hallettim. Son olarak da parfüm. Parfümü bu arada neyse anlatmayacağım. E, yani çok güzel bir yerden almıştım. E, online almıştım. Neyse söylesem mi? Neyse söylemeyeyim. Aşağıda yorum olarak yazarsanız söylerim nereden aldığımı. Şimdi videoda e, onlara söz hakkı doğmasın. Çok kurumsal bir yerden, güzel bir yerden aldım. Adamlar bana ambalajsız tester ürün göndermişler. Mecburen geri iade etmek zorunda kaldım. Bunu gratisten aldım. Online bir şekilde aldım gene ama mağazadan teslim aldım ne olur ne olmaz diye. Aklınızda olsun, böyle pahalı ürünleri mağazadan teslim almak bir tık daha en azından güvenilir oluyor. Bir problem olursa hemen mağazada direkt iade veya değişim yapabiliyorsunuz. O nedenle dediğim gibi gratisten aldım ben bunu. Watsons, Rossmann falan filan oralarda da vardı. Yani e, alacağınız orijinal parfümü internette atıyorum mesela, neyse örnek vermeyeyim de. Yani bilindik orijinal parfüm satan yerlerden alın kesinlikle. Yani e, internette şu ucuzmuş buradan alayım yapmayın. Ben öyle yapıyordum en başta ama onlar meğerse orijinal parfüm değilmiş. Az da para değiller yani, tabii orijinali kadar pahalı değiller ama yine de pahalılar. O nedenle ona dikkat edin mutlaka. Ben Bulgari'nin e, Aqua Pure Home serisinden aldım. Yani e, İrfan onu beğeniyordu. E, bu şekilde dediğim gibi e, online'da birazcık dikkatli alışveriş yapmak gerekiyor. Orijinal, orijinal olmayan yani sizi kandırabiliyorlar. Parfümde mutlaka zevkini sorun veya sürekli kullandığı bir parfüm varsa biliyorsanız onu da koyabilirsiniz. Bu şekilde bunlara dikkat edebilirsiniz. Son olarak da benim en sevdiğim, benim ilk aldığım parça damattan aldım ben bunu. Şöyle taşıma çantası var. İçini göstereyim. Şöyle çekmece olarak çıkartıyorsunuz. Çok hoşuma gitti ambalajı. Çıkartayım, geri sokarız. Şöyle bir kravat var. Bir çorap var. Bir parfüm var yine damadın ve aynı zamanda bir de bu mendil olması lazım. Aynen bu mendil ve kol düğmesi bu şekilde set olarak satılıyor. Böyle şeyleri ben mesela cüzdanı da öyle cüzdan, kartlık, kemer set olarak alacağım. Böyle set olarak almanız hem kutulu geliyor hem şık oluyor, daha güzel oluyor. Bunlar için mesela ben yine e, damata baktım. Sarar'a bakabilirsiniz, Abdullah Kiğılı'ya bakabilirsiniz. Yani buralarda şık şeyler oluyor mutlaka. Ama normal Kiğılı'da şöyle bir sıkıntı oldu. Mesela hatta birçok mağazada, oraları ben videoda çekmedim. Diyorum ki elinizde cüzdan seti var mı diye gidiyorum. İşte yok biz yapıyoruz şuradan beğenin. E dandirikten bir tane ayakkabı kutusunun içine koyacak neredeyse. Hani bazı kendi yapan yerler güzel yapıyor. Ona hani dikkat edin. Kendiniz de set yapıyorsanız kutusunun nasıl olduğuna mutlaka bakın. E, bu konuda uyarmış olayım. Kol düğmelerini de aynı şekilde gidip kendiniz seçip set yapabiliyorsunuz. Online'dan aldım bu arada. İlk aldığım hatta şey buydu. Damadın online'ı bayağı güzel geliyor. Kargosu falan da bir sıkıntısız geldi yani. Ben memnun kaldım. Yani bu aldıklarımın yüzde doksanını online'dan aldım diyebilirim. Problem yaşamadım parfüm dışında. Bu şekilde bunlara dikkat edebilirsiniz. Şimdi gelin bunları kurdeleye, kurdeleleyelim. Şimdi bunun içinde ne var?
Bir adet papyonumuz. Dışını bununla saracağız. Bunu çok beceremeyebilirim. Annemden birazcık yardım isteyeceğim büyük ihtimalle. Son olarak da bunların hepsini Kemeraltı'ndan aldım bu arada. İzmir'de olanlar rahatlıkla ulaşabilirler. Bunun içinde de şöyle kurdeleyle şöyle dikilecek düğmelerimiz var. Yani damat şeklinde yapacağız. Bu düğme işini vesaire bunların hepsini annem halledecek. Ben çok anlamam öyle dikiş işinden. Şimdi kurdele işini halletmeye çalışalım güzelce. Yani bu arada Zeynep senin işte bohçanda yok, şu yok, bu yok. Herkesin bohçası tıpatıp aynı olmak zorunda değil. E, ben kullanmayacağım hiçbir şey istemedim. O da kullanmayacağı hiçbir şey istemedi. Bence bunlar yeterli. O yüzden hani sırf masraf olsun diye bir şeyler alınmasına karşıyım. Mesela bu damatlı falan kutular var. Ya ben onları saçma buluyorum çünkü onlar ondan sonra kullanılmayacak. Saçma olacak ama hani benim şunların içinde kullanmayacağım gerçekten hiçbir şey yok yani. Boşa gitmeyecek en azından. O yüzden hani masraf yaparken e, bu tarz düşünün bence. Daha mantıklı olur yani. Sırf alınmış olması için, yani sırf alındı diye bir şey almanın bir mantığı yok yani. Yani solak sapan bir keserim. Solaklar beni anlayacaktır. Ben makasta çok zorlanırım. Ya solak makası da aldım. Öyle çok benim için aşırı bir şey fark ettirmedi aslında. Mesela şu şekilde bunu böyle kurdele yapmış oldum. Hediyemsi oldu birazcık. Bunlar işte tozlanmadan e, hemen halletmem lazım. Her yer şu an kedi tüyü ya. Toz olmasa bile illaki kedi tüyü oluyor. Bunları şu ambalajın e, hediye paketinin içine koyacağım. Sonra onları bantlayacağım. Hediye paketinin kendi bandı güzel değilmiş. O yüzden bunu bantlayacağım. Aldıklarınızda hiç etiketini çıkartmadan hiçbir şeyini bozmayın bence bu arada. Hani daha şık duruyor. Nasıl geldiyse o şekilde bırakın yani. Bunları kaldıralım. Bunları çünkü kurdele yapmayacağım. Anneciğim hiç yardım etmiyorsun. Hiç. Şu papyonları falan en son yapacağız ya. Bunlar köşede durabilir. Bu arada başka fikri olan varsa mesela hani bana yardımcı olacak vesaire. Hani o fikirleri açığım. Ama yok bu böyle yapılmaz, şu şöyle yapılmaz. Yani herkesin düşüncesi, herkesin isteği kendine. Bunu söyleyeyim yani, bu benim fikrim kesinlikle. Hı, şöyle ortaya da getirelim. Bence bu da oldu bu şekilde. Onun aslında kendi kurdelesi var şöyle dışında. Adamlar böyle göndermiş ama olsun, ben yine yapayım kurdele. Ne yapıyorsun kızım? Yani yardım etmeyeceksen ayak bağı olma. Ha, sen iplerle oynayacaksın. Olmaz ama. Bunlar babanın. Baba çok üzülür. Yapma, hayır.
Bunu da bu şekilde yaptım. Damat yastığı gözüksün diye yukarı koydum ama şöyle tam ortada da durabilir yani. Ayakkabıyla pijamalar kaldı bir tek. Şimdi bunun ucu nerede Tarçın? Heh, teşekkür ederim annem yardımlar için. Ya bu arada siz o mesela hani damatlı şeyden falan yapabilirsiniz. Ben en başta düşünüyordum da dediğim gibi sonra ben onları kullanmayacağım. Gereksiz bir ortaya kağıt israfı. Ne bileyim, bana çok mantıklı gelmedi açıkçası onu yapmak. Ama fikir tamamen sizde kalmış tabii ki. Ha, ters yaptık. <laughs> Bunun kurdelesi de ters oldu, böyle oldu da değiştiririm ben onu çıkartıp. Son bir pijamamız kaldı. Dediğim gibi eksikleri falan filan tamamlayacağım. Yani eksikler dediğim işte terlikle şey kaldı sadece, cüzdan seti kaldı. Onları mutlaka aldıktan sonra yine paylaşırım. Dediğim yerlere yine hani Tanca vesaire buralara bakabilirsiniz cüzdan setleri için. Tamam, bunu da bu şekilde hallettik. Ben size şimdi düzenledikten sonra tekrar içini göstereceğim. Son olarak dedim yakından göstereyim şöyle iki bölme. Pierre Cardin'leri şu şekilde altında şu var ya, onun üstünden geçirerek o şekilde o tarafa koyacağım. Burada en altta şu köşede pijamalar var. Bu yine kol düğmesi seti, parfüm, tıraş makinesi ve tarağı buraya koydum. Saç bakım, işte sakal bakım seti vesaire. Son olarak da ayakkabı, ayakkabının altına bir şey koymadım. Üstten şu lastiklerle büyük ihtimal kapatırım, ne olur ne olmaz. Hani dökülmesin, kırılmasın, düşmesin vesaire diye. Bohça bu şekilde oldu şimdilik. Evet, damat bohçası bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Daha dediğim gibi eklenecekler vesaire düzenlenecekler var. Ben son haliyle ilgili istiyorsanız yine yani Instagram'dan takip edin. Instagram'dan mutlaka zaten paylaşıyor olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve sorularınız varsa, yorumlarınız varsa lütfen aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.